Bundan tam 42 yıl önce 19-26 Aralık 1978 tarihlerinde Maraş'ta bir katliam yaşandı. Alevilerin yaşadığı mahallelerde acımasız bir katliam gerçekleştirildi ve katliamdan sonra binlerce insanımız Avrupa'ya ve Türkiye'nin metropol kentlerine göç etmek zorunda kaldı, sürgün edildi. Biz bu katilleri tanıyoruz sevgili canlar. Yaşananlar ortadayken devlet Maraş katliamı ile yüzleşmemiş, yüzleşmek istememiştir. Aradan 42 yıl geçmesine rağmen Alevilere zulüm uygulayan karanlık güçler ortaya çıkarılmamıştır. Bununla da kalmayıp katliama adı karışan katiller milletvekili, belediye başkanı ve zenginleştirilen iş insanları yapılarak ödüllendirilmiştir. Alevi toplumunun tarih içinde oluşmuş yapısı baskı ve sömürüyle uyuşmuyor. Egemenlerin çıkarlarıyla zıt yönde hareket ediyor. Aleviler tarihsel kökleri olan komün toplumsallığından aldıkları özgürlükçü ve dayanışmacı bir toplumsal yapı olarak var oldular. Aleviler kendi tarihlerinin ürettiği inanç değerleri gereği daima zulme, sömürüye ve haksızlığa baş kaldırdılar. İşte egemen güçler kendi sömürücü, antidemokratik zulüm düzenlerini sürdürebilmek için Alevilerin bu demokratik, özgürlükçü, isyancı değerlerinden nefret ediyorlar. Maraş katliamı öncesinde de siyasallaşan bir Alevi gerçekliği vardı. Özgürlükçü, devrimci, yurtsever ve demokrat kimlikleriyle Aleviler toplumsal mücadele dinamiklerinde en ön saflarda yer almaktaydılar. Bundandır ki egemenler, faşistler Alevileri ezilip yok edilecek bir düşman olarak görüyorlar. Biz yol erenleri olarak katliamlara dur deme kararlılığındayız. Alevilerin tüm bu yaşadıklarının değişmez bir yazgı olmadığını kabul ediyoruz. Tarihi aynı zamanda direnişler tarihidir Alevilerin. Bilge, direnişçi bir kararlılıkla mücadele etmedikçe, zalimlerden hesap sormadıkça egemen güçlerin zulümleri bitmeyecektir.